Ey insan! Ne kiracı, ne ev sahibi, ne mülk sahibi, ne de burada kalıcısın. Sen şu iki kapılı handa bir yolcusun. Ruhlar aleminden ana rahmine, ana rahminden çocukluğa, çocukluktan gençliğe, gençlikten yaşlılığa, yaşlılıktan ölüme, ölümden kabre, kabirden haşre, haşten ile ebede yolcusun. Yolcuyuz. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam şu dünya sırtını dönmüş gidiyor. Ahiret yüzünü dönmüş geliyor. İkisinin taliplileri, ikisinin de evlatları, ikisinin de isteklileri, sevdalıları, uğrunda fedai can edenleri, ikisi için de yolculuk yapanlar var. Siz gücünüz yetiyorsa ahiretin taliplileri olun. Dünyanın evladı olmamaya gayret edin. Salih ameller işleyin. Zira burası amel yeri, hesap yeri değil. Yarın ise hesap günü, lakin amel işleme yeri değil. İşte haşre uzanan, hesap gününe uzanan bir yolculuk. Kullu nefsin zâikatul maut, sümme ileyna turcaun. Her bir can ölümün tadına bakacaktır. Her bir can mutlaka bir gün musallaya gelecek. Zira sümme ileyna turcaun. Allah'a bir yolculuk var. Allah'a bir sevkiyat var. Yevme izin yasturun nas eştaten liyurav a'malehum. Bir dem, bir gün düşünün ki bir yolculuk neden yapılır? Yaptıklarımız önümüze konulmak için, yaptıklarımızdan hesap sorulmak için. O gün herkes mezarından fevç fevç kalkacak, gruplar halinde kalkacaklar ve o gün sevkiyat Allah'adır. Feize câ ecelhum la yestehirne sa'aten ve la yestakdimun. O dem geldiğinde ne bir an ileriye ne bir dem geriye bırakılmaz. Kimisine kalpten gitti derler, kimisine kanserden gitti, kimisine koronadan gitti, gitti gitti. Ölüm geldi cihana, baş ağrısı bahane.
Bir vesile geldik, bir vesile gideceğiz. Ve Allah Celle Celaluhu inneke meyyitun ve innehum meyyitun. Muhammed'im onlar da ölecekler, sen de öleceksin. Muhammed'im sen de öleceksin. Alemlere rahmetsin, göklerin Ahmet'isin, yeryüzünün Muhammed'isin. Ama sen de öleceksin Muhammed'im. Ve sana düşmanlık yapanlar, seni tanımayanlar, uğruna önüne set koyanlar, onlar da ölecekler Muhammed'im. Sonra sümme innekum yevmel kıyame inde rabbikum tahtasibun. Sonra o büyük günde Allah'ın huzurunda yaka paça birbirinizle hesaplaşacaksınız. O gün hesap günü. O gün öyle bir an ki, öyle bir dem ki kimsenin kimseye faydası yok. Derler ya, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın biricik kızı Fatıma Zahra anamız Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan 6 ay sonra vefat ettiğinde gecenin bir vakti az bir cemaatla Cennetül Baki'ye defnedilen Fatıma Zahra anamız, cenazesinde takriben 10 kişi ancak vardır. Kendi vasiyeti üzere gecenin bir vakti karanlığında defnedilmiştir. Ve mezarın başına getirildiğinde sahabeden Ebu Zer-il Gıfar olduğu rivayet edilir. Ve Hazreti Ebu Zer der ki, ey mezar mezar, sana kimi getirdiğimizi biliyor musun? Fatıma Zahra'yı getirdik. Cennetli kadınların efendisini, hanımefendisini getirdik. Ali'nin eşini getirdik. Hasan Hüseyin'in anasını getirdik. Muhammed Mustafa'nın kızını getirdik. Ve mezardan bir ses gelir. Burası hasep yeri, burası nesep yeri değil, burası amel yeri, amel. Peygamber kız olabilirsin, evlat olabilirsin. Burası nesep yeri değil, burası hesap yeri, hesap. İşte o gün o mezar çukuruna indiğinde elinde avucunda ne vardır? İkra kitabek kefa bi nefsikel yevme aleyke hesiba. Oku oku, şu kitabını oku diyecek Allah Celle Celaluhu. Bir yatsı namazında Harem-i Şerif'te Hoca Efendi bu ayet okurken İkra kitabek, ikra kitabek der. Hıçkıra hıçkıra ağlar. Ayeti bir türlü bitiremedi. İkra kitabek, oku kitabını oku. İşte sen busun. Yalan yok, sahtekarlık yok, aldatmak yok, kandırmak yok. İşte sen busun diyor Allah. Yaptıklarım burada.
İşte yarın önümüze verilecek amel defterimiz ve vudu'al kitap, kitap önümüze konulduğunda fetaral müşrimine müşfikine bimme fi, Muhammed'im görürsün, o suçluları görürsün, o mücrimleri görürsün, nasıl da korkarak bakıyorlar, göz ucuyla bakıyorlar, burun uçlarından bakıyorlar, nasıl da tedirginler Muhammed'im. Ve yekulune ya veyletena mel hedel kitap, bu ne biçim kitap, ne biçim? La yugadiru sagireten ve la kebireten illa ahsaha. Ne büyük koymuş, ne küçük koymuş, hepsini yazmış. Ve vecedu ma amilu hadire diyor Allah. Ne yaptıysanız onu hazır buldunuz. Hiç kimseye orada torpil yok. Kimseye farklı bir muamele yok. Yaptıklarınız orada tek tek karşınıza çıkacak. Allah Celle Celaluhu ثُمَّ اِنَّكُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ عِنْدَ رَبِّكُمْ تَخْتَصِمُونَ. İşte o dem, o gün bakın nasıl da dünyada içtikleri su ayrı gitmezdi ya, hani dünyada akrabaydılar ya, hani dünyada şu buydular ya, bak şimdi nasıl yaka paça birbirleriyle davalaşmışlar, nasıl da birbirleriyle kavga ediyorlar. Muhammed'in bir baksana şu manzaraya. Sultan, Kanuni Sultan Süleyman Topkapı Sarayı'ndaki bahçesinin ağaçları, meyve ağaçlarını karıncalar sarmış. O ağaçlar çürümeye yüz tutmuş. Çağırmış hizmetçileri. Bunların hali nedir? Sultanım, karıncalar basmış. Eğer müdahale etmezsek ağaçlar çürüyecek, ağaçlar kuruyacaktır. Ama sultanın gönlü el vermez. Acaba bunda bir mahsur var mı? Bu karıncalara biz müdahale etsek, onlar itlaf etsek, acaba bir sıkıntı olur mu diye gönlüne böyle bir vesvese düşünce, hocası Şeyhülislam Ebu Suud Efendi'ye yazar iki satır yazı. Der ki, dirahta gem ziyan etse karınca, günah mıdır imdi karıncayı kırınca? Ebu Suud Efendi cevaben der ki, yarın Hakk'ın huzuruna varınca Süleyman'dan hakkını alır karınca. Karıncanın da bir canı var. Zanneder misin ki yanına kalacaktır? Şu fani alemde, şu gurbet yurdunda hiç kimsenin yaptığı yanına kar kalmayacak. Burada kar kaldı zannettiği yerde ötelerde karşısına çıkacaktır.
Bakın Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın hizmetçisi Midam, yani bir sahabi, Resulullah'ın hizmetinde bulunan bir sahabi, gerek seferde gerek hazerde her noktada Resulullah'a hizmet ediyor. İşte bir savaşta nereden geldiği belli olmayan bir ok isabet ederek Resulullah'ın dizinin dibine yığılıverir. Ve derken sahabi gelir, ya Resulallah, hizmetçinizin şehadeti mübarek olsun, şehadeti kendine hayırlı olsun dedikleri zaman Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın rengi değişmiştir. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam, hayır hayır sizin bildiğiniz gibi değil. Şu anda ateşler içerisinde sırtında bir hırka olduğu halde cayır cayır yandığını görüyorum. Neden ya Resulallah, neden? Zira ganimetten bir şeyler aşırmıştı da ondan buyuruyor. Yani kul hakkı kul, ganimet kul hakkıdır. Yarın yevmil mahşerde elbette şehit de olsan kul hakkı ödenmeden vallahi cennete giremezsin. Kul hakkı ödenecek. Kul hakkı ödenmeden bir adım atamazsın. Dikkat buyurun, peygamberin hizmetçisi, peygamberin sahabesi, ama ganimet malından aldığından dolayı, aldığı da ihtiyaçtan dolayı sırtına giymiş olduğu bir hırka, belki birkaç metre bez, ama bundan dolayı cayır cayır ateşler içerisinde şu anda yanıyor buyuruyor. Neden? Çünkü kul hakkı kul. Ama bugün dikkat buyurun, alabildiğine konuşuruz, alabildiğine gıybetler, alabildiğine iftiralar, alabildiğine suizanlar, öylesine böylesine konuşulur. Ama unutmayın ki yarın yevmil mahşerde Allah Celle Celaluhu hepsinin tek tek hesabını soracak. Kimsenin yaptığı kimsenin yanına kalmaz. Yevme teşhedü aleyhim elsinetuhum ve eydihim ve erculuhum bima kanu yamelun. O gün dil konuşacak. O gün şu eller konuşacak, ayaklar konuşacak. Allah Celle Celaluhu buyuruyor ya, o gün biz dudaklar üzerine mühür vuracağız. Ağızlar kilitlenecek. Sonra ve tükellimu eydihim, şu eller konuşacak. Evet Rabbim, haksızlık yaptım, zulmü alkışladım, faiz aldım, faiz verdim Rabbim diyecek eller. Ve teşhedü erculuhum bima kânu yeksibun, ve ayaklarda şahitlik yapacak. Yani bu fani alemde kimsenin yaptığı yanına kar kalmayacak.
يَوْمَ تَجِدُ كُلُّ نَفْسٍ مَا عَمِلَتْ مِنْ خَيْرٍ مُحْضَرًا وَمَا عَمِلَتْ مِنْ سُوء. O gün iyilik adına, kötülük adına kim ne yapmışsa ve vecedu mâ amilu hadira, hepsi önündedir, hepsini görecektir. İşte o dem teveddu lev enne beyneha ve beynehu emeden ba'ida. O yaptığı kötülükleri gördüğü zaman diyecek ki ah ne olaydı seninle benim aramda mesafe olsaydı, ah ne olaydı keşke aramızda doğuyla batı arası kadar mesafe olsaydı da seni işlemeseydim diyecek. Ama şimdi burada ne kadar da tatlı geliyor. Hani bugün garibanı ağlatanlar var ya, hani bugün bu mazlumları inletenler var ya, hani gidiyorsun koskocaman markete, efendi bakıyorsun raflarda yağ namına bir şey yok. Ama bir kat alta indiği zaman hınca hınç depo yağ ile dolu. Ey bunların sahipleri, yarın o burnunuzdan fitil fitil gelecek. Ama benim sadece aklım şuna ermiyor ne hikmetse. Hani bazen bizim idareciler diyorlar ya, dünya beşten büyüktür. Ya anladım, dünya beşten büyük de buna söz söylüyoruz da benim şu ülkemde 5 tane markete mi söz söyleyemiyoruz? Bu garibanı neden ağlatıyorsunuz? Efendi işte ceza kesiyor. Ne cezası ya, ne cezası? Vur kapısına kilidi. Senin cezan zaten onun 5 dakikalık geliri be. Zaten bir raftan yağı kaldırıyor. Yağın efendi litresi 100 lira ise 2 saat sonra rafa koyuyor 150 lira. Elbette ki bu mazlumun ahı bir gün aheste aheste o burnunuzdan fitil fitil gelecek. Ve me'amilet min su, işte bu yaptıklarını gördüğünde, işte bu yaptıkları önüne konulduğunda teveddu lev enne beyneha ve beynehu emeden ba'ida. Ah ne olaydı yapmasaydım. Ah ne olsaydı, ah ne olsaydı bu işi görmeseydim, aç kalsaydım da yapmasaydım. Ama unutmayın ki mazlumun ahı indirir şahı, bir gün öyle bir yerden çıkar ki, oynamayın mazlumun yüreğiyle, oynamayın mazlumun ahıyla, korkun kul hakkından. Peygamber sahabesi, dikkat buyurun, peygamberin dizinin dibine yığılıyor. Ama gördüm ki cehennemde cayır cayır yanıyor. Neden? Kul hakkı kul. Şu anda musallada bir kardeşimiz var. Rabbim rahmetiyle muamele eylesin.
Rabbim cennetini, cemalini ikram eylesin. Ama dikkat buyurun. İşte bugüne kadar alimet nefsün ma kaddemet ve ahharet. Ne yaptı, ne yapamadı. İşte hepsini topladı geldi buraya. Şimdi bohçası elinde, ahiret yolcusu Rabbisine gidiyor, ötelere gidiyor, görmediklerini görecek, duymadıklarını duyacak. Allah'ım duamız şu mübarek cuma gününde, sen bu yolculuğunda kendisine yardım eyle ya Rabbi. Zor bir yolculuk, dönüşü olmayan bir yolculuk. Öyle bir dem ki hiçbir kimsenin kimseye faydası yok. Belki evladı yanı başında gözyaşı döküyor. Belki eşi gözyaşı döküyor. Ama kimse çare olamıyor. Ama kimse tabutun içine giremiyor. Kimse onunla mezara giremiyor. Yani yaptıklarıyla baş başa, yaptıklarını şimdi görmek üzere Rabbul Alemine doğru gidiyor. يَوْمَئِذٍ يَصْدُرُ النَّاسِ اَشْتَاتًا لِيُرَوْ عَمَلَهُمْ. Şimdi yaptıklarının karşılığını almak üzere. Ama sadece bir Müslüman, bir kardeş olarak diyoruz ki Rabbim yaptıklarına göre değil, ameline göre değil de sen rahmetinle muamele eyle ya Rabbi. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam kimse ameliyle cennete giremez. Ey ayaklar ibadet etmekten şişen Nebi, açlıktan takat getiremeyip de karnına taş bağlayan Hazreti Muhammed Mustafa, sen de mi ya Resulallah? Evet ben de, ben de buyuruyor. Ben de amelimle cennete giremem ta ki Rabbim rahmet eyleye. La taklatu min rahmetillah. Rabbimizin rahmetinden ümidimizi kesmiyoruz ama siz siz olun kul hakkıyla musallaya gelmeyin. Siz siz olun kul hakkıyla mezara girmeyin. Siz siz olun kul hakkıyla mahşere varmayın. Şehit olsam bile kul hakkı var ise cennete giremez. Dikkat buyurun. Herkes Midam'ın şehadetini muştularken Hazreti Muhammed Mustafa ötelere bakan gözüyle şu anda sırtındaki o elbise ateş olmuş vücuduna sarılmış, cayır cayır yanıyor. Neden ya Resulallah? Kul hakkı, kul. Ve me'amilet min su. O gün herkes yaptıklarını gördüğünde, o yanlışlarını gördüğünde ah diyecek, ah ah. Tevaddu levenne beyneha ve beynehu emeden ba'ida. Ah ne olaydı, aramızda mesafe olsaydı, görmemiş olsaydım, yapmamış olsaydım, neden bunu yaptım, neden? Peki bu dünyada sana bunlar hatırlatılmadı mı?
Anlatılmadı mı? İzah edilmedi mi? Bir gün sen de şu musallaya geleceksin. Denilmedi mi? Dedik ama, denildi ama çok uzak gördün. Çok uzak gördün. Ölümler o kadar kolaylaştı ki, arkadaşımla bir çay içerken kalbim ağrıdı, göğsüm ağrıdı. Hastaneye gidersin, bir daha dönmezsin. Hayat buymuş. Ya bir nefesimize dahi hükmedemezken neden bu kadar alangirli işler yaparız? Neden bu kadar kul hakkına gireriz? Neden? Ne olacak sonu? Bir bakkaldın, market sahibi oldun. Marketin süpermarket oldun. Süpermarketin hiper oldun. Hiperdin arkasına dizdin, dizdin, dizdin. Şubeler şubeler açtın. Sonunda sonuç musalla. Değdi mi? Mazlum ağlatmaya değdi mi? Helal haram demeden toplamaya değdi mi? Şimdi ey mevta ver bunun hesabını diyecek Allah. Hani vali bütün ihtişamıyla girmiş ya şehirden içeriye. Kendi halindeki derviş ilgilenmemiş valiyle. Valinin dikkatini çekmiş. Herkes çok yaşa valim derken, herkes tempo tutmuş alkışlarken, sen neden valiyim, valiye hürmet etmiyorsun? Sen kimsin demiş. Ben hiçim demiş. Adın sanın yok mu? Yok hiç demiş. Sen kimsin? Ben valiyim demiş. Peki sonra ne olacaksın? Çalışırsam ihtimal ki vezir olurum. Peki sonra ne olacak? İhtimal ki belki Allah yolumu açarsa padişah olurum. Peki sonra ne olacak? Düşünmüş, düşünmüş. Hiç. Hiç. Senin yıllar sonra gelmeye çalıştığını ben şimdi gelmişim. Değer miydi yani? Madem sonunda hiç olacaksın. Madem ki sonunda 1-2 metre bez olacaksın üzerinde. Değer miydi kırmaya? Değer miydi ibadet taatları terk etmeye? Değer miydi aldanmaya? Allah'ım sonumuzu hayır eylesin.